Merhaba arkadaşlar, ben Orhan. İşlerimin yoğunluğu dolayısıyla uzun zamandır AutoCAD günlüğünde sizlere video hazırlayamıyordum. Umarım beni bunun için affedersiniz. Bugün sizinle, sizinle paylaşacağım ipucu dinamik input'un ne olduğu, dinamik input'un açılıp kapanmasının nasıl yapıldığı. Aslında ben bu ipucunu şuradan yola çıkarak sizlerle paylaşıyorum. Bir arkadaş bana dinamik modun kısa yolunun ne olduğunu, neyle açıp kapatabileceğimizi sormuş. Ama dinamik mod ne olduğunu bilmeyenler için hemen burada anlatayım. AutoCAD'de dinamik input girişi e, herhangi bir çizim yaparken kursörünüzün ucunda dinamik olarak giriş yapma anlamına geliyor. Örneğin bir line çizelim. E, line şeyine girdiğimiz zaman hemen bakın kursörümüzün ucunda e, veri girebileceğimiz küçük kutu çıktı. Ama biz mesela boş bir yere bastık. E, yine bir şey çizmeye başladık. Burada da bu sefer e, polar yani açıyı esas alıyor. Bize dinamik input için e, çizginin uzunluğu alanını bırakıyor. E, ben burada çizginin uzunluğunu doksan girerek e, çizimimi yapıyorum. Dikkat ederseniz tekrar e, soruyor. Çizgimiz bitti diyelim. Eğer dinamik input'um açık olmasaydı şöyle olacaktı. Çizgiyi çizme komutunu verdiğimde e, kursörümün ucunda herhangi bir bilgi ve e, giriş alanı olmayacaktı. Çizmeye başladığımda da yine e, kursörümün ucunda bir bilgi ve giriş alanı olmayacak. Şimdi dinamik input'u nasıl açıp kapatıyorum? Ben F on iki kısa yolunu kullanarak açıp kapatıyorum. Çizim esnasında komuttan çıkmadan da bunu yapabilirsiniz. İşte komuttan çıkmadan bastığım zaman tekrar dinamik input açıldı arkadaşlar. Dikkat ederseniz tekrar F on ikiye bastığımda kapanıyor. Yani F on iki tuşuna basıp e, dinamik input'u açıp kapatabilirsiniz. Bir de şu e, durum çubuğunda dinamik input'u açıp kapatabilirsiniz. Ama şu anda dinamik input durum çubuğunda gözükmüyor. Onu görünmesi için durum çubuğunun en sağındaki üç çizgiye basıyorum. Yukarıdan dinamik input'u da durum çubuğuna dahil et diyorum. Bunu yaptığım zaman şurada dikkat ettiyseniz dinamik input e, modu şey oldu, dahil oldu. Buna bastığım zaman açılır. Bunu aynısını çizim sırasında da yapabilirim. Yani çizimden çıkmadan da yapabilirim. Tekrar bastığımda kapanır. E, gördüğünüz gibi dinamik mod e, çizim yaparken kursörümüzün ucundan değer girmek, girebilmek için dinamik olarak güzel bir e, özellik ve bunu F on iki tuşuyla açıp kapatabiliyoruz. İstersek de durum çubuğuna yerleştirerek durum çubuğundan dinamik modu istemediğimiz zamanlarda kapatabiliyoruz. Arkadaşlar benden e, açıklamamı istediğiniz ipuçları olursa yorumlara yazmaya çekinmeyin. Bundan sonra sık sık sizlerle ipuçları paylaşacağım. Hoşça kalın.